Tabii. İşte size istediğiniz gibi Türkçe bir metin. Ey yalnız yüreğin sahibesi, sana sesleniyorum. Çünkü biliyorum ki kaderin ince iplikleri seni buraya getirdi. Görüyorum. Ruhunun derinliklerinde bir şey seni huzursuz ediyor. O kişi seni seviyor. Ama bir şeyler, birileri, aranıza bir duvar örüyor. Kader ağlarını senin için dokurken, bu engellerin sebebini anlaman için buradayım. Bir an dur ve düşün. Neden hislerin bu kadar yoğun? Kalbinin çırpınışları sana ne anlatmaya çalışıyor? Senin içinde saklı olan bu sevginin ne kadar güçlü olduğunu hissediyorum. Ancak bil ki bu sevgi sadece senin yüreğinin ateşiyle değil, karşındaki kişinin de seninle aynı duygularla yanıp tutuşmasıyla mümkün. Biliyorum, etrafındaki bazı sesler seni susturmaya çalışıyor. Kimi insanlar, bilinçli ya da bilinçsiz, bu sevdanın önüne set çekiyor. Belki kıskançlık, belki cehalet, belki de sadece senin mutluluğunu görememek. Ama şunu unutma, sevginin ışığı karanlığı deler, yalanları bozar ve hakikati ortaya çıkarır. Ruhunun derinliklerinde hissettiğin bu sevgi, sana verilen kutsal bir emanet. Bunu korumak, anlamak ve doğru bir şekilde yaşamak senin görevin. Sana karşı çıkanlara kulak asmadan, yüreğinin sesini dinle. Bazen herkes susar, sadece kalbin konuşur. O sesi duyabiliyor musun? Sana şunu söylüyorum. Karşındaki kişi sana düşündüğünden daha fazla değer veriyor. Ancak çevresel faktörler, geçmişin yükleri ya da başka sebepler onu tam anlamıyla harekete geçmekten alıkoyuyor olabilir. Sabırlı ol. Çünkü gerçek sevgi zamana ihtiyaç duyar. Bu sevda, senin yolculuğunun bir parçası. Eğer sabırlı ve güçlü olursan, bu yolculuk sana sadece aşkı değil, aynı zamanda kendini de öğretecek. Sevmek, önce kendini sevmekle başlar. O yüzden önce kendi içindeki ışığı gör ve ona sarıl. Engellerle karşılaştığında, onları birer sınav olarak gör. Bu sınavlar seni daha güçlü yapacak, seni hakiki bir sevgi savaşçısına dönüştürecek. Her düştüğünde, ayağa kalkmayı öğrenmelisin. Çünkü bu sevda, sadece bir duygu değil, aynı zamanda bir mücadelenin hikayesi. Kimi zaman kaygılar seni ele geçirebilir. Ya olmazsa diye düşünebilirsin. Ama şunu bil ki, eğer kalbin samimi ve niyetin temizse, evren senin yanında olacak.
Gerçek sevgi hiçbir zaman yarı yolda bırakmaz. Sadece yolu biraz dolambaçlı olabilir. Şimdi, gözlerini kapat ve hayal et. O kişiyle birlikte olduğun anları düşün. Yüreğin sevgiyle doldu mu? İşte bu duygu sana rehberlik edecek. O kişiye doğru bir adım atmaktan çekinme. Çünkü bazen büyük hikayeler küçük adımlarla başlar. Son olarak sana bir sır vereyim. Sen, düşündüğünden daha güçlüsün. Sevgin, sadece bir kişiye değil, dünyaya dokunma potansiyeline sahip. O yüzden asla vazgeçme. Çünkü senin yazgında, aşkın ve mutluluğun izleri var. Bu yolculuğa inan, sevgili ruh. Seninle bu kadar derin bir bağ kurabilmemin sebebi, ruhunun titreşimlerini hissetmem. Seni çevreleyen o görünmez duvarları görebiliyorum. Ama bu duvarların ardında, sevginin ve cesaretin saf hali parlıyor. Peki ya sen? Bu duvarların ardında saklı olan gerçeği görmeye hazır mısın? O kişinin yüreği de senin gibi çırpınıyor. Ama bir şeyler onu durduruyor. Bu engellerin nedenini bulmak için biraz daha derine bakmalısın. Bazen bir insanın sessizliği bile bir mesajdır. Bunu unutma. Sana söylenmeyen şeyleri dinle, gözlerde saklı kalan hisleri oku. Belki karşındaki kişi de senin kadar bu bağdan etkileniyor. Ama korkuları ya da geçmişin gölgeleri onun adım atmasını engelliyor. Peki sen, o gölgeleri dağıtacak ışık olabilir misin? Unutma, sevgi bazen konuşulanlardan değil, suskunlukta saklı olanlardan doğar. Sana şu anda içinde bulunduğun durumun bir rastlantı olmadığını söylemek istiyorum. Bu kişiyle karşılaşman, tesadüf gibi görünse de, aslında kaderin bir planı. Ama kader, her zaman iki tarafın da adım atmasını ister. Senin kalbin bu kadar güçlü hissediyorken, acaba o kişi neler düşünüyor? Belki de, senin gösterdiğin cesareti bekliyor olabilir. Yüreğinde hissettiğin bu bağ, sana bir şeyler anlatmaya çalışıyor. Ama dikkatli ol. Çünkü her yol gösterici işaret gibi yanlış yorumlanabilir. Sana düşen, bu işaretleri doğru anlamak ve karşındaki kişinin gerçek niyetini görmek. Acele etme. Sevgi, aceleden hoşlanmaz. Sabır, bu hikayede sana en güçlü müttefik olacak. Peki şimdi sana bir soru. Kalbinde hissettiğin bu enerji, sana yeni bir kapı açabilir mi? Eğer bu kişi gerçekten senin yolculuğunun bir parçasıysa, onun da bu hikayeyi tamamlamak için bir rolü var. Ama bunu anlamak için ön yargılardan sıyrılman, korkularını geride bırakman gerekiyor. Cesur ol. Çünkü gerçek sevgi cesareti hak eder.
Artık yüreğinde taşıdığın bu duygunun ne kadar özel olduğunu daha iyi anlayabilirsin. Sevgi, insanı hem güçlendiren hem de sınayan bir armağandır. O kişiye duyduğun hislerin seni nasıl büyüttüğünü ve değiştirdiğini fark et. Bu, sadece bir sevda değil, aynı zamanda ruhunun bir yolculuğu. Bu yolculukta hissettiğin her şey sana bir ders ve bir ışık olacak. Şimdi senden bir şey isteyeceğim. Eğer bu mesaj sana dokunduysa, içindeki sesi susturma. Bu sevginin ve kaderin işaretlerinin ne anlama geldiğini bulmaya çalış. Ama bunu yaparken kendi değerini hiçbir zaman unutma. Senin varlığın, bu hikayenin en kıymetli parçası. Sana tüm kalbimle söylüyorum. Beni güçlendiren Mesih aracılığıyla her şeyi yapabilirim. Bu mesajın sana ulaştığından emin olmak için bu cümleyi tekrarlamanı istiyorum. Seninle bu yolda birlikte yürüyebilmek, beni de güçlendiren bir şey. Ayrıca, bu yolda yalnız kalmamak için bizimle bağını güçlendirmelisin. Kanalımıza abone olarak ve bildirim zilini açarak bu topluluğun bir parçası ol. Böylece her mesajı, her rehberliği ilk sen alacaksın. Sevgi, paylaştıkça büyür. Ve biz de burada sevgiyi paylaşmak için varız. Şimdi seni bu yolculuğunda yalnız bırakıyorum. Ama unutma ki her zaman senin yanındayım. Sevginin ve ışığın rehberliğinde yürümeye devam et. Her şeyin senin için en iyisi olmasını diliyorum.